Merhaba kardeşlerim, herkese selamlar, sizleri selamlıyorum, selamlar İslam'a. Ah tabii ki özellikle kardeş olan benden doğru bir şekilde demir ve bakır dinleme yöntemi istendi. Yani öncelikle dinleme yöntemine adım adım geçeceğiz. Gelişmiş araştırma yöntemlerini kullanarak demir ve bakır konusundaki detaylı incelemelere şimdi başlıyoruz. Hareketlerin bu belirli biçimiyle tanınması oldukça önemlidir. Selamlar sevgili kardeşlerim, ne yazık ki bu durumu bıraktılar maalesef. Bu değerli yorumlarım ve içten selamlarım tüm araştırmacılara. Kardeşiniz Faslı araştırmacı ile birlikteyiz. Allah için sizleri çok seviyorum ve tüm Müslüman kardeşlerimi düşünerek Allah'ım Müslümanları her yerde destekle ve koru. Dünya genelinde İnşallah sizi artık bırakıyorum. Uzatmadan doğru demir ve bakır yöntemleriyle sizlere veda ediyorum. Sonra benim söylediğim gibi yavaş yavaş geçiyoruz. Araştırma aşaması. Yaylar. Kardeşlerim, ihtiyaç duyacağımız aletler için demir, yani demir çubuklar ve bir parça metal gerekecek. Gelecek olan ölçüleri şimdi sizlerle paylaşacağımız bakırdan yapılmış olan nesneyi tanıyacağız. Gerekli olan tüm malzemeler ve bunun yanı sıra bakır da lazım. Onu da yanımızda getireceğiz. Televizyon için kullanılan uydu anteni, televizyon sinyalini almak ve izlemek anlamına gelir. İhtiyacımız var. Bu bakırdan yapılmış olan bu parçayı dikkatlice inceleyin. Bunu sabitlemek için kesinlikle ihtiyacımız var. Yani bakır ile demir. Gerekli olan bir diğer malzeme de kırmızı bakırdan yapılmış bir kulp. Dikkat edin, elimizde sağlam bir demir mevcut. Ve sessiz bakır aslında kaynak yapmak için kullanılır. Yani kaynak işlemleri için gereken bakır. O tanınmış bir kutup ve uluslararası bir kutup. Sonra ihtiyacımız var. Kırmızı bakırdan bir kulp dediğimiz gibi. Kardeşlerim, ölçümler ve ürün yöntemine doğru ilerleyelim. Kardeşlerim, çelik çubuğun uzunluğuna dikkat edin. Gerekli olan bu uzunlukta tam olarak 40 tane parçaya ihtiyacımız var. O zaman santi kulp kolu 14 adet veya daha fazlasına acilen ihtiyacımız var. 15'e kadar benim için çok fazla önemli değil. Sapın uzunluğu 15 mi yoksa 14 mü? Havanın uzunluğu ise önemli. Olur. He. Ah, 40 yıl. Buraya koyacağımız bakır malzeme hakkında biraz daha detay vermek istiyorum. 3 santim 3. Kardeşler, bu durum bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. Demiri bırakıyoruz. Yani elimizdeki demiri kullanmayı bırakıyoruz. Demiri tam 3 santimetre bırakıyoruz. Ardından sarmaya başlıyoruz. Yönteme başlıyoruz kardeşler.
Ve böylece sevgili kardeşlerim, yani telaffuzu tamamladığımızda burada bir boşluk bıraktığımı fark etmiş olmalısınız. Gözlerinizi önden arkaya doğru bu iki dönüşün tam ortasında, ardından dikkatlice hareket edin. Geldiğimiz buradan bu noktaya kadar, ileride bu noktaya daha sonra ihtiyacımız olacak aşı uygulaması için ortada. Frekanslar ve benzeri ilginç bir konu hakkında derinlemesine bilgi verilebilir. Ayrıca burada kutuplar konusunun önemi de var. Negatif kutuplar, olumlu, negatif, pozitif, ah sakin bırakmak lazım. Ve ayrıca üretim süreci henüz tamamlanmadı. Bakın şişeyi böyle kaldırdığımda Sessiz kalmalı ya da durmalı. Metaller üzerinde dikkatlice hareket etmelidir ve ne zaman istediği manyetik olmayan bir metali alıyor ve bana bunun hareketlerini verecek. Bunları daha sonra öğreneceğiz inşallah. Tanrım, lütfen kontrol yöntemini her zaman kontrol edilmediğinde geri dön ve bu durumdan mutlaka geri dön. Mesele bile bir.